Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorum bu videomuzu sabırla bekliyorsunuz benden. Ee, şimdi e, çok uzatmadan konuyu, zaten konuyu biliyorsunuz. Ee, konumuz bizim e, Bulgaristan oturumuyla e, Avrupa'ya çıkıp çıkamayacağımız. E, ben yakın zamanda oturum kartımı aldım, takip ettiğiniz üzere. Ve bu kartımla Almanya'ya gitmeyi denedim. Ve geldim. Peki nasıl geldim? Notlarımı da aldım. Size şimdi güzelce anlatmaya çalışacağım. Ee, biz e, Bulgaristan'da oturum kartımızı almamızda bize danışmanlık hizmeti veren e, Nesrin Hanımlar ve e, Lena Hanımlardan size çokça bahsediyorum zaten. Sorular da çok geliyor. Paylaşıyorum iletişim bilgilerini. Kendileriyle konuştuğumuzda ben onlara sordum. İşte ben oturum kartıyla Avrupa'ya çıkabiliyor muyum diye. Çıkabildiğimi söylediler ama yanıma Bulgaristan'dan e, Bulgar evlilik cüzdanımın çoklu dillisini almamı söylediler. Yani e, Rahman e, Bulgaristan kimliğiyle rahatlıkla Avrupa'ya çıkabiliyor. Benim de onun yanında onun eşi olarak çıkabilmem için e, Bulgar e, evlilik cüzdanımın çoklu dillisini yanıma almam ve Rahman'la birlikte çıkmak şartıyla rahat, rahatça çıkabileceğimi söylediler. Biz de bunun ışığında gittik. E, Asenovgrad'da Sovet'ten, yani belediyeden evlilik cüzdanının çoklu dillisini aldık. O da şöyle bir evrak. Ee, şöyle bir evrak veriyorlar size. Arkasında birkaç dilde e, bir şeyler yazıyor. Ya bu çoklu dilli anlamına geliyormuş. Bunu zaten genellikle Almanya istiyormuş. Bütün ülkeler istemiyormuş. Bize söylenilen bu tabii ki de. Şimdi benim kartım oturum kartı olduğu için, kimlik olmadığı için biz ne gerekiyorsa yaptık. Hani ne diyorlarsa yaptık, yanımıza aldık ki sorun yaşamayalım diye. Ee, bu evrakı yanımıza aldık. Herkes de almasını tavsiye ediyorum. Çünkü bir sorun olduğunda Rahman'ın benimle evli olduğu için benim onunla gittiğimi kanıtladığım sürece problemin çözülebileceğini söylüyor herkes. Daha sonra gittik uçak biletlerimizi aldık. Çünkü biz başta otobüsle gitmeyi düşündük. Çünkü otobüsle daha rahat olur diyorlardı. Sonra ben de gerek o danışman Nesrin Hanımlara sordum, gerek birkaç yere daha sordum. Uçak biletiyle daha kolay gidebileceğimi söylediler. Biz de bunun sonucunda gittik uçak bileti aldık. Uçak biletlerini de e, otobüsten bile ucuza geldi bize açıkçası. Sofya Havaalanı'ndan biz e, normalde e, Siegen, yani Siegen'a bağlı e, Winsdorf e, kasabasına e, geldik. Burada yaşamayı planlıyoruz. E, biz de buraya en yakın e, direkt uçuş olan Frankfurt Hahn Havaalanı'na uçak bileti aldık. E, iki kişilik uçak biletimiz normalde iki yüz, e, iki yüz on dört euro fal-, leva falandı. Euro değil leva. iki yüz on dört leva falandı. Biz yan yana oturmak istediğimiz için de yirmişer liradan, levadan kırk levada bunun için ödedik. Yani biz toplamda yuvarlak hesap iki yüz elli levaya ikimizin biletini aldık.
on iki Şubat iki bin yirmi birde uçuş olmak kaydıyla. Sabah altı kırkta uçağımız vardı. Tabii yedide bindik, onlar önemli değil. Daha sonra, e, şirk-, biz bileti böyle hani tur şirketleri var ya, hani işte tatil turları falan düzenleyen. Asenovgrad'da merkezde, center'da öyle bir ofis gördük ve oradan onların aracılığıyla satın aldık. Daha sonra onlara uçuştan bir gün önce gittik. Onlar bize şey de yaptılar, check-in de yaptılar. Hem check-in hem de çok önemli bir konu var. Almanya bunu istedi ve önümüzde bir kadın da bunu yapmadığı için neredeyse uçağa binemiyordu. Orada kalacağınız adresin kaydını da istiyorlar sizden. Yani uçağa binmeden önce, e, bizim o şirket yaptığı için şimdi size detaylı şöyle şöyle yapıyorsunuz diyemeyeceğim. Ama o adres kaydını yapmanız gerekiyor. Yani orada Almanya'da nerede kalacağınızı kaydettiriyorsunuz. Bizim yaptılar onu. E, o check-in yaptı, o bilet aldığımız şirket check-in'i yaptı, adres kaydını yaptı, her şeyi elimize verdi. Biz hiç havaalanında check-in'le falan uğraşmadık. Direkt gümrükten girdik yani. yirmi leva da bunun için aldılar bizden. Hiç sorun değil. Yani toplamda uçağa binmek için, e, harcadığımız para iki yüz yetmiş leva oldu. Bu evlilik kağıdını da bu arada Savet'ten alırken on altı leva ödedik. Yani iki yüz seksen altı levaya toplamda, e, evraklarımız, uçak biletimiz, check-in'imiz, adres kaydımız hepsi yapılmış oldu. Tabii Almanya'nın istediği bir şey de, e, P C R testiydi. Yani kovid on dokuz testi yaptırdık. E, onlara da toplamda, e, normalde yüz levaymış kişi başı ama iki kişi karı koca olduğumuz için bize doksan levadan yaptılar. Yani yüz seksen levada ko-, P C R testlerini ödemiş olduk. Onlar da pozitif çıktı tabii ki de, bir sıkıntımız yoktu. E, o testlerimizi de yanımıza alıp, e, havaalanına gittik. Tabii çok stresliydik yani aşırı derecede, ama ben havaalanına girince benim stresim bir geçti gibi oldu. Rahman aşırı derecede stresli oldu bu sefer. Hani, hani sürekli araştırıyor, bakıyor, ya diyorum bırak bakma. Hani daha beter böyle şey dikkat çekeceğiz yani bir sıkıntı yok. Yasa dışı bir şey yapmıyoruz. Hani bir sıkıntı olursa da kendimizi kanıtlamak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Bütün evrakları falan hazırladık falan. Tabii evlilik cüzdanlarımızın asılları da yanımızda. Havaalanına girdik. E, gümrük tarafına geçeceğimiz zaman ben, e, oturum kartımı verdim. Adam dedi ki bu dedi lazım değil dedi, bana pasaport ver dedi. Ben de çıkardım pasaportu verdim. İçimden diyorum Allah'ım bu kadar uğraştık bunu almak için. Acaba hani göstermeyeceğiz bunu hiçbir yerde falan. Ama hayır. Sonra gümrükten girerken tabii ki de benim, e, oturum kartıma baktı. Kadın vardı işte orada güven görevli. Sonra baktı baktı sonra sordu Rahman dedi işte evli eşim falan. Adam, kadın dedi ki tamam sorun yok, problem yok ama dedi tabii gittiğiniz yerde orada sizden evlilik kağıdınızı yanınıza aldınız değil mi? İsteyecekler çünkü sizden dedi. Rahman dedi tabii ki aldık hani ama kadın hiç bakmadı orada. Bulgaristan'dan çıkarken yani oturum kartımdan başka bir de pasaportumdan başka. Pasaportum Türk pasaportu bu arada. Oturum kartım Bulgar oturum kartı. Bu benim kafamda çok soru işaretiydi. Yani pasaport Türk pasaportu, oturum kartı Bulgar. Hani bir sıkıntı olur mu? Olmadı. Yani o pasaportla gayet rahat geçiş yaptım.
Sonra uçağa bindik. Uçaktan indik. E, indiğimiz havaalanı küçük bir havaalanıydı. Çok e, beklemedik hiçbir yerde de zaten. İndiğimizde de orada işte memur tabii kontrol ediyor uçaktan çıkmadan. E, havaalanına girdiğinde. E, baktı baktı baktı. <laughs> Biz tabii hani stresten ne yapacağımızı bilmiyoruz pek. Ama tabii belli etmedik de zaten. E, ondan sonra baktı, hiçbir sıkıntı yok. Evlilik kağıdımızı da verdik aynı sırada. Ona da baktı. Bastı mühür ve biz çıktık. Yani sorunsuz Bulgar oturum kartımla ben e, Almanya'ya geldim. Bu kadar. Yani yanımıza aldığımız evrakları da söyledim. Yani yaşayan bir tabii biri çıkar oradan giderken bir sorun yaşar, bunu hiç bilemem. Ben her zaman olduğu gibi yaşadığımı anlatıyorum. Size hep söylediğim şey, ben kendi sürecimde kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Ben Bulgaristan oturum kartımla bu şekilde hiçbir sorun yaşamadan Almanya'ya gelebildim. Hatta buradaki süreçlerimize de başladık. Yani kendimizi kayıt falan ettirdik ama bunlar hep sonraki videoların konusu. Hani nasıl iş bulacağız, ne yapacağız, nerede yaşıyoruz, nasıl bir eve geldik, ne kadar kira ödeyeceğiz. Yani buradaki harcamalarımız nasıl oluyor? Türkiye, Bulgaristan ve Almanya karşılaştırmalarını yapacağım sizler için. Yani gıdadan tutun yaşama kadar, yani gördüklerime, şaşırdıklarıma, şaşırmadıklarıma, mutlu olduklarıma, üzüldüklerime kadar her şeyi sizlerle paylaşacağım. İlerleyen videolarda, biliyorum bu birazcık geç oldu videoyu hazırlamam ama takdir edersiniz ki yeni geldik buraya ve hala bile kendimize gelebilmiş değiliz. Çok büyük bir stres atlattık çünkü. Şimdilik her şey yolunda. Umarım darısı diğer deneyenlerin başına. Evet, ee, her zaman olduğu gibi bana sorularınızı videomun altına yazabilirsiniz. Ee, Instagram'dan zaten birçok insan bana ulaşıyor. Bu beni çok da mutlu ediyor. Yine bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ve istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya, yaşadıklarımı anlatmaya devam edeceğim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bana destek olursanız bu anlamda çok sevinirim. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın.